Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dünyayı patlatacağız. Tabii ki de Türkiye hariç. Ama Türkiye'yi de patlatacağız ya. İlk Türkiye hariç patlatacağım. Git lan Amerika, ben seni sevmem. Sen bizi NATO'dan çıkarırsın demek ki. Kanallara gitsin. Tamam. 467 milyon kişi yaşıyor. Dur lan, yine Amerika mı? Al bakalım, Neymar öldü şu an. <coughs> Ya hastayım. Hala video çekiyorum ya. Bir günde yani. Aha bizim şanlı ya, ay niye patlamadı? Dur tamam. Tam patlayı almadık. Azerbaycan. Evet. Olabilir. Tamam. Türkiye'den birazcık koptum olsun. Edirne gitmesin. Tamam. Oğlum yani. Bak bir şey olmaz ya. Türkiye'deki insanların bir kısmı yaşadı. Ay bak çarptı. Bak. Şok dalgası oluştu. Abi ne oluyor? Hadi bakalım dünyanın içinden gidelim bakalım. Çekirdeğe doğru gitsin. Bu ne? Oğlum nereden çıktı? Baba. Evet. Avustralya gitsin böyle küçük. Rusya özgürüm. Ben Afrika'ya gideceğim. Amına koyayım ya. Ben Türkiye neyse bırakma. Oğlum 83 mü dünya? Oho.
Kaç? 100 milyon kişi yaşıyor. Ben de dünya ay atarım. Bak altlarda yaşayan yok. Aha üst. Bak işte. Tam 0 milyon. Dünya bardak gibi oldu. Aa, Apple logosuna benzedi. O patlayacak lan. Tamam, bir tane yaptık artık patlar. Oğlum ay patladı, dünya patlamadı bu. Ben şimdi yok edici yapacağım. Ben yok edici yaptım. Ben uzaydan gelmiş 30 bin max bir gücüm var. Sadece 3 FPS gerektiriyorum. Korkusal bir videodur. Yalan. Ya. Ama yok edici ne yaptık? Nerede bir böyle bir şey var ya. Oo, ben bunu biliyorum. Oo, dur bu şu an değil mi lan? Nerede? Gitmiş. Ha, ben sizden eskiden koymuştum ya bir sürü, o yüzden. Evet. Ne yapıyorlar? Aha, sinek gibi. Yani ben de artık savaşacağım. Savaşacağım. Şu an milyon bir çok büyük bir çatışma çıkıyor. Savaş uçakları ve uçlarına bakalım kim kazanıp dünyayı fethedecek. Oo, abi ben bunu çekmemiştim. Tamam. Artık UFO Moskova tarafından düşürüldü. Moskova ne? Moldova mı? Bir de Amerika'ya attı mı? Yemin ederim. Kanka şu Amerika'yı birazcık daha bombalayalım. Tamam bak şokta elektrikler böyle ama artık uzaydaki elektrikler. Ben uzaylıyım.
Oğlum. Ya Türkiye şu parça, Türkiye şu parça. 17 tane yok edici, 3 tane şey, 5 tane de UFO. İşte o da güzel. Tamam, dünyayı patlattık. Şimdi güneş varsa güneşi patlatalım. Reklam izlemek istemediğim için. Jüpiter. Bak Jüpiter ve Neptün'ü patlatalım. İlk Neptün, sonra Jüpiter. Abi yok edici atacağız. Ama sonra en son Mesela birazcık savaşçıya gönderelim. Asteroid. Meteor. Ay. Lan. Dünya gidiyor. Oğlum bu ne lan? Dünya gidiyor. Bu ay yerine dünya gelmiş. Oğlum Türkiye yani. Tamam. Orada böyle bu tarafları da gidebiliriz. Tamam. Birazcık da şuraya şimşek çarptı. Bak %60 olmuş. Şimşek çok enerji harcıyor. Yıldırım. <coughs> Bu. Aa bak bu çok iyi. Bu muydu yoksa başka bir şey mi? Hadi hadi iyileştir kendini. Acıdım sana. Ya evet buymuş ya. Oha. Aynı büyüklükte resmen. Hadi bay. Wow. Lan bak. Altına bir tane fazla. Keşke sıkmasaydım hepsi gelirse. İşte. Bak hepsi giderdi. Burada yıldırım çarparım. Bari orayı. Asteroid, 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 asteroid. Meteor, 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 meteor. Ay, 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 dünya, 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 dünya. Kara delik, kara delik, kara delik, kara delik, kara delik. Şimşek, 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 şimşek.
Işın topu, ışın topu, ışın topu. Tamamdır kardeş. Yine şimdi yok ediciyi çakacağız. Güneşi patlatsa buraya geliyor mu? Sonuçta bu Uranüs, Neptün falan. Güneşi çok uzak. Durun, sıkacağım. Ağzımın gözü biraz. Oo, bir de bu geldi bak. Oo. Fena halde patladı. <coughs> Şimdi dur Jüpiter. Bak Jüpiter'e ilk yok edici yapacağız, sonra yapacağız ya. Ben diyorum öyle. Yok edici nerede bakalım. Ne lan? Jüpiter'in uydusu mu var? Bana mı? Babam. Bak dokunamıyorum. Ah. Patlat hadi şah. Artık bitti. Oğlum gazemi nasıl patladı ama? Yemin ediyorum çok saçma. Kaç kaç kaç. Bak sen kaçtın, ben öldüm. Ben öldüm. Ah. Tamam tekrar. Aynı yaptı. Asteroid, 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 asteroid. Meteor, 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 meteor. Ne gelecek? Dünya, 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 dünya. Kara delik, kara delik, kara delik, kara delik, kara delik, kara delik. Şimşek, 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 şimşek. Hediye kutusu, hediye kutusu, hediye kutusu. Bundan, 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 bundan. Birazcık sıcaklaştırma, sıcaklaştırma, sıcaklaştırma.
Tamam. Delme makinesi, delme makinesi. Işın erici. Wait, wait. Tamam. Hadi. Tamam. Ama kor olmadı. Sonra şu üçgenden de. Bir de savaşacağım. Tamam. Bir tane şey, 4 tane. 28 tane üçgen, bir tane delme, 16 tane üç. Peki Jüpiter şey delmek, bitirmek bu kadarmış. Ve bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Herkese bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve bye. Yok ya, durdu. 14 dakika olsun. 53, 54. Herkese bay bay arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizi